Gönlümde açan laleler. Solsa da ermez zevale, gönlümde açan laleler. Özenmiş ismi celale, gönlümde açan laleler. İsmi Hande-i Mehtap'tır, Sadabat'ta afitaptır. Renk renktir, rengi hicaptır, gönlümde açan laleler. Ona nur canan denmiş, hem aşubu cihan denmiş, harfleri cevahirdenmiş, gönlümde açan laleler. Dillerde hep gülbahar var, nerede fevvare-i bahar, şair Nedim'den yadigar, gönlümde açan laleler. Renk fışkıran ilimdedir, vazo çini kilimdedir, elif elif dilimdedir, gönlümde açan laleler. Emirgan'da ruha dolmuş, hangi haşin eller yolmuş, bilinmez ki neden solmuş, gönlümde açan laleler. Mevsimler sonbahar oldu, mekanım lalezar oldu, gözyaşımdan bizar oldu, gönlümde açan laleler. Lale devri masal gibi, gök burcunda hilal gibi, Mevla'ya arzuhal gibi, gönlümde açan laleler. Evet.
Muhteşem, olağanüstü gerçekten. Hem çok güzel okudunuz hem de inanılmaz derecede etkileyici.
Teşekkür ederim.